Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta. Evet, bu hafta bakalım nelerle karşılaşacağız. Sevgili teraziler diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu terazi olanlar. Evet sevgili teraziler, muhteşem bir döngünün içindesiniz. Enerjiniz çok güzel. Ne yapıyoruz bu arada sevgili teraziler? Nelerle ilgilenmeniz gerektiğini ve neleri hayatınıza alıp neleri çıkarmanız gerektiğini biliyor musunuz? Evet sevgili terazilerin en büyük özelliklerinden biri denge. Dengeleri kaçtığı zaman bir anda çok sıkıntılı bir durumda olabiliyorlar. Şimdi teraziler Jüpiter. Evet, Jüpiter özellikle ne oldu? İkizler Burcu'na geçti. İkizler Burcu dokuzuncu ev. dokuzuncu ev ruhsal eviniz, interaktif konularınız, dünyaya açılma nedenleriniz, yaşam sebebiniz, eksikleriniz, neleri e, hayatınıza e, ilave etmeniz ya da hangi yolda yürümeniz gerektiğini, ruhunuzun ne istediği, hangi ruhsal dönem e, kişilikle hayata bakmanız gerektiğini hep ruhani taraflarınızı coşturarak öğretiyor. Evet sevgili teraziler, artık dengelerinizi biraz da maneviyattan yana kullanabilirsiniz. Öğrenme içgüdünüz çok artıyor gerçekten. Bu arada terazilerin flörtöz hayatları biraz şehirler arası interaktif konulara dönecek. Hani vardır ya, alo dediğiniz, yola çıkacağınız, yolda bir ulaşabileceğiniz, bulunduğunuz alandan farklı bir yaşam tarzı olan ya da farklı yerlerde yaşayan, onlarla kuracağınız diyaloglar, internet üzerinde hani böyle internet aşkları, evet çok önemli. Hatta bunu bir köşe yazımda yazmak istiyorum. İnternet aşkları, sosyal medya projeleri, bunlarla ilgili konular sevgili terazilerin karşılarına çıkacak. Birazcık sağlık konusunda depresyonik tarafları da olabilir, takıntıları olabilir. Onlara çok dikkat edin sevgili teraziler. Çok çabuk dengenizi bozabiliyorsunuz. O dengeyi biraz doğru kullanmaya çalışın. Ve tabii ki bu arada terazilerimizin aşk hayatları çok ilginç. Çünkü Mars'tan da çok güzel etki alıyor. Koç'taki Mars'tan Jüpiter'deki ikizlerle acayip çok güzel bir üçgen açı var. Sosyal medyada tanıdıkları ya da girdikleri yaşamda yeni tanıştıkları insanlardan müthiş bir cazibe rüzgarları esip kendi aralarında muhteşem bir etkileşim olabilir. Çevresel koşullarını en iyi şekilde kendilerini yukarılara taşıyacak, yükseltecek bir yaşam profili içine girebilirsiniz sevgili teraziler. Yani sonuç olarak baktığımız zaman sosyalliğiniz mükemmel, ruhani tarafınız çok güzel. İkili ilişkilerinize dikkat edin. Çünkü dediğim gibi Koç burcu tam karşıt evinizde Mars var. Mars sizi çok cazip yapıyor ama çok da kıskanılıyorsunuz. Bakın bunu kulağınıza küpe yapın. Güzelliğiniz, yeteneğiniz, denge yeteneğiniz her şeyle göze batıyorsunuz ama bunu, bu sizi artı olarak dönecektir. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Güzel bir haftanız olsun. Haftaya görüşelim.